Hala umudumuz var.
Türkiye'de mahkemeler tutuklamayı ve salıvermeyi hala mahkemeler yapabiliyor. Burada biz hukuk ve siyaset arasında sıkıştırılıyoruz. Belki hocama o sorunun cevabı da o. Çünkü gerçekten hukuk ve siyaset arasında sıkıştırılmış bir kitlemiz var. Ama gençlerle ilgili sadece şunu söyleyeyim. Ben çok genç tanıyorum. Sadece bir gösteriye gidip gözaltına alındığı için öğrenim hayatı bitti.
Bit ya böyle bir şey olabilir mi?
Ben çok genç tanıyorum. Bunu bırakıp yurt dışına giden oldu.
Yazık.
Çok yaşa, böyle bir şey olabilir mi ya?
Devletin görevi gençler ki provokatörler hariç.
Evet, evet, evet. Şimdi dolayısıyla bugün geldiğimiz nokta itibariyle siyasetçiler bir kısmına da şöyle sesleneyim. Bakın, siyaset uzun ömürlüdür. Kozmik ömrünüzden, şansınızdan söz etmiyorum. Bazen hırslarınızı mağlup olursunuz. Onları frenlemeyi biliniz. Size de sıra gelecektir. Eğer aceleci davranırsanız, bak aceleci davranırsanız, unutmayınız ki sizden daha hırslı olan birileri önünüzde sizin geleceğe yönelik planlarınızı allak bullak ederler ve siz kendinizle birlikte suçsuz, günahsız ama size inanmış yüzlerce binlerce insanı da mahvedersiniz.
Evet.
Mahvedersiniz.
Peki bir diğer başlığa geçebilir miyiz?
Buyur efendim, nasıl arzu ediyorsan.
Eğer e, mümkünse tamam.
Sen beni bırakırsan ben bu akşam kötüyüm çünkü.
Hocam biz valla migren haplarıyla şeydeyiz ya, söyledim yani gerçekten şöyle yani yani sürekli gerginlik haberi. Mesela ya dün Volkan Konak işte yani konuştuk işte yani ben Kıbrıs'taki arkadaşlarla durum bu bu falan dediler.
Girmek istemedim yani.
Ya mesela ya ölüm bile kamplaştırıyor ülkeyi ya.
Ya düşünsene nedir o? Çatalca'daymış değil mi o imam? Silivri mi Çatalca mı?
E, bileyim neredeyse nerede.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Din adamısın sen.
Hocam ölülerinizi hayırla yad edin diyor ya.
Arkadaş din adamısın ya. Ya din adı ayrıca da bırak. Diyelim ki bak, diyelim ki ben ya çok seviyordum Volkan Konak'ı, ayrı bir şey, muhteşem adam.
Ben de çok seviyorum.
Bir kere niye çok seviyordum? Adam müthiş inançlı bir Atatürkçü. Müthiş yani devrimlere her şeyle inanmış bir adam. Bir sürü başka özellikleri de var. Arkadaş diyelim ki ben söyleyeyim, aleyhinde konuşayım. Nevzat aleyhinde konuşsun. Ya sen din adamısın. Tam tersi sen diyeceksin ki ey Erol, ey Nevzat bir dakika ya saçmalamayın, böyle şey olur mu? Ya din adamı ne demek? Değil mi? Ne demek din adamı? Ya baktığın zaman din adamı dediğiniz hoşgörü.
Hocam dine en çok ne zarar verir derseniz bu davranışlar işte.
Eğer siya ha, eğer siyasetçiler bugün Volkan Konak'la ilgili e, A K P'li siyasetçiler bir başsağlığı dileselerdi o imam da başka türlü bir mesaj
En, en zor bu davranışlar.
Aynen öyle tabii. Bir de biliyorsun o iki bin on beşte A K P'den milletvekili olmak istemiş, yapmamışlar falan filan.
atardı. Yani heh.
Şimdi bak demokrasinin sonu,
Din siyaset ilişkisi hep
İmamı mı?
evet bak dem, demokrasinin sonu diye bir şey ki hatta.
sıkıntısı. Onu ben yeni öğrendim.
Jean-Marie Guéhenno herhalde soyadı. Şimdi burada anlatıyor, diyor ki dünya Lübnanlaştı.
Hmm.
Arkadaş peki Türkiye'yi Lübnanlaştırmak zorunda mısınız?
Biz onu şöyle söylüyoruz. Dünya Kerbela açtı hocam. Dünya gözümde Kerbela diyor ya, evet.
Ha, Kerbela oldu diyorsun.
Evet.
Evet. Yani sözcü bak burada diyor ki çoğunlukla dinsel bir içerikle birlikte kişisel bir dayanışmayı ifade eden reislere bağlı kavimler yaratıldı. Kavimler yaratıldı.
Hocam bir izleyici bir şey sormuştu.
Buyur.
O Atatürk'le ilgili bir şey okudunuz ya.
Evet.
Devlet başkanı ile ilgili.
He.
Şey diyorlar ki uzun metni var mı onun, bulabilir miyiz diye de.
Ya şeyin Atatürk'ün Söylev Demeçleri kitablarına bakarlarsa tabii ki bulurlar.
Tamam.
Tabii.
Siz bir şey söyleyeyim. Hocanın ad, hocanın adresi yok mu yani? Hocaya İpek'e yazın. Bana niye yazıyorsunuz hocanın şeyi?
Efendim, ha?
Siz daha yakın <laughs> gördünüz herhalde.
Evet. Ben tabii.
Şu an hocanın postacısı yapıyorlar beni. <laughs>
Evet. Yani sonuç sonuç olarak şunu söyleyeyim.
Hocam,
Bu siyasetçiler bu depresif ruh hallerinden kurtulmalılar. Hırslarından kurtulmalılar. Ama diyeceksin ki hırs olmasa siyasetçi olur mu? Ama benim söylediğim o değil.
hırs, o başka bir hırs.
Ha? Yaşa. Benim söylediğim şey çirkin hırs. Mendilime bakıyorsun değil mi?
Ay çok güzel.
E, çok güzel. Bu. Sonra sana öyküsünü anlatırım bunu. Bunu bir öğrencimin babasına aitti.
Tamam.
Hanımefendi getirdi bana verdi. seksen yaşın üstünde olan bir hanımefendi. Babasının da Ebulullah diye başlıyor E harfi.
Aa,
Bunu dedi siz kullanırsınız.
ne kadar güzel bir şey.
Çok güzel. Evet efendim. Çok güzel. Müthiş, müthiş, müthiş. Sonuç olarak, sonuç olarak şunu görmek zorundayız. yirmi birinci yüzyılın ortasına geldiğimizde ne yazık ki dünya otoriter ve diktatör liderlerin yönettiği bir dünya. Tamam, bu bir çırılçıplak gerçek. Bu bir. İki, bu yeni, bu yeni dünya düzenini yaratmaya çalışan da bir adam var. Adamın adı Trump.
Oraya geçelim.
Bak adamın adı Trump.
Hadi oraya geçelim.
He. Şimdi bu adamın ne yapmaya çalıştığını bir en azından Türkiye'deki liderler bir çözmeye uğraşmalılar.
Bir şey söyleyeyim.
Buyur.
Sinan Baykent bizim e, yani Sinan Bey böyle bayramlaşırken bir mesaj attı bana.
Evet. Çok beğenirim onu.
Hı hı.
E,
Aşırı sağ konusunda çok iyi yazıları var.
evet çok uzmandır ve şu an zaten yurt dışında. Dedi ki bunun üzerinde dedi ben hem makaleyi hazırlayayım da düşünmek lazım dedi.
Hı hı.
Çok ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki hocam bu Fransa'da yaşananlar üzerinden diyor uzun zamandır dillendirdiğim tez doğrulanıyor.
Le Pen'in
Yaklaşan büyük savaş öncesinde devletlerde ve müesses nizamlarca algılanan iç düşmanlar legal yollardan etkisizleştirilip pasifize ediliyor. Romanya'daki milliyetçi adayı söylüyor. Ondan sonra Almanya'da A F D'nin baskılanmasını söylüyor. Fransa'da Le Pen meselesini söylüyor ve evet pasifize ediliyor ve diyor ki e, hocama işte orada şey yapacağım diyor, bu yeni bir hizalanma var dünyada.
pasifize ediliyor diyor.
E, ve aynısı adı konulmamış ve resmiyete dökülmemiş konsensüs izdüşümleri var diyor.
Doğru.
Çok muazzam bir tespit.
Çok doğru.
Yani ben böyle bugün baktım, muazzam bir tespit.
Çok doğru.
Ve hakikaten böyle.
Çok doğru.
Mesela Romanya'daki adaya bakıyorsun, resmen sokmadılar adamı seçime. Mesela Fransa inanılmaz bir şey.
Tabii tabii. Tabii.
Le Pen'in başında, evet.
Le Pen'i tabii ya şey de diyorlar onlar.
Peki neyi neyi önlemeye çalışıyor?
Faşizme sağ, bak şimdi bir şey söyleyeceğim size.
Heh. Heh. Mesela neyi önlemeye çalışıyor?
Bir kere bak Avrupa
Neyi önlemek?
A F D üzerinden.
bak şimdi bak Avrupa'da faşizmi önlemeye çalışıyor. Aşırı sağ önlemeye çalışıyor. A B D'de halk bir şey yapıyor.
Elon Musk'a karşı boykot.
Hı. Boykota başladılar, evet.
Evet, ne oldu? Servetinin yüzde otuzunu kaybetti.
Tesla'ya.
Servetinin. Tamam. Jeff Bezos yirmi milyar dolar kaybetmiş. Bugün için söylüyorum.
Hı hı.
Tamam, Bloomberg, yabancı Bloomberg de söyledi. Bizim işte bizim Türkçe Bloomberg yayınında da ifade edildi. Şimdi bak, bir taraftan bu türlü otoriter çıkışlar, sağ eğilimler, işte Elon Musk gibi. Ama öte yandan da toplum, dünya başka bir şey söylüyor. Bir dakika diyor, buna müsaade etmeyiz. Niye? Önümüzde diyor İkinci Dünya Savaşı ve sonrası yaratılanlar var. Bunu dünya yaşadı. Ayrıca şu anda bütün dünyada ekonomik ciddi problemler var. Bizim başka dertlerimiz var.
Ya aşırı sağın otoriterleşmeye mi izin vermeyeceğiz diyor dünya.
Kesinlikle tabii. Evet.
Ama bir yandan da mesela dünyanın süper gücü Amerika Birleşik Devletleri'nde üçüncü kez dünya, e, seçilirsem gelirim, Barack Obama ile yarışmak isterim deyip
İsteme bir taraftan da evet.
Vallahi bir şöyle bir tamamlasın da önce.
Heh.
Önce bir tamamlasın.
Tabii orada yaşa, önce bir tamamlasın bakalım.
Önce bir tamamlasın.
Önce bir tamamlasın.
Bu arada yarın biliyorsunuz vergiyle ilgili çok büyük bir şeyler açıklıyor Trump. Herkes onu bekliyor.
Hı hı.
şeyler, e, vergi artması.
Tabii aynı ikisinde dedi ya, çok duymayacağınız şeyler onun vergilerle alakalı olduğu söyleniyor ama şeyi söyleyeyim ben, yani Avrupa'dan tutun birçok yerde. Mesela dün e, önceki gün amcamla konuştum. Uzun yıllardır Almanya'da yaşıyor. Buradan da selam yollayayım Ahmet amcama. Şey dedi. Yani burada insanlar artık A B D'nin konumunu sorguluyorlar ve dolayısıyla bir öze dönüş söz konusu. Mesela Almanya üzerinden bir trilyon euroluk şeyden bahsediyor, yatırımlardan falan bahsediliyor ve dedik yani mesela eskiden böyle değildi.
Hı.
Öze dönüş dediği herkes kendi içine mi kapanacak bahsettiğimiz şey.
Ha işte bu bahsettiğin işte bahsettiğin kısım tam orada ama mesela orada bir Orban faktörü var. Bir Slovakya faktörü var.
Hı.
Onlar biraz farklı davranıyor Avrupa içerisinde. Dolayısıyla da ama bu özellikle Fransa, Romanya ve diğerlerinde bu aşırı sağ meselesi dikkate değer.
Ya Fransa'nın hani aşırı sağ karşı bir şeyi, hareketi olması bana çok şey gelmiyor. Hani çok e, olağan dışı gelmiyor ama mesela e, burada yirmi dört saat içerisinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump neler demiş diye bakıyorum. Rusya Devlet Başkanı Putin'e çok kızgın olduğunu söyledi. İran'ı ha,
Çünkü geçici hükümet kurulsun dedi ya.
Hmm.
İran'ı bombalamakla tehdit etti.
Evet.
Yeni değil.
Anayasaya aykırı olduğu halde üçüncü dönem başkanlık niyetinin şaka olmadığını duyurdu. Obama ile yarışmayı çok istediğini söyledi. Kim Jong-un için zeki bir lider dedi.
Ya asıl enteresan konuşma. Evet abi.
E, ilk yurt dışı ziyaretinde Suudi Arabistan'a yapacağını doğruladı.
Onu ben burada söylemiştim hatırlıyorsanız size.
Evet, hepsi birer başlık.
Bak şimdi Kim Jong-un niye seviyor? O bir diktatör. Kendisi diktatör ruhlu. Sevmesinin en önemli nedeni o. Niye Suudi Arabistan'a gidiyor? Çok açık bir şey. İşte ta, kaç para demiştin sen?
Ben altı yüz yetmiş milyar dolar demiştim.
Dolar demiştin değil mi? Yaşa. altı yüz yetmiş milyar dolar var orada.
Evet, söylemiştim.
Daha ilk göreve geldiği anda söylemiştim.
Tabii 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 söylemiştim.
Bak ne diyorum? altı yüz yetmiş milyar dolar var orada.
Trump için,
Hatta Jolani ilk Suudi Arabistan'a gittiğinde de söylemişti.
bak şimdi şey için, Trump için unutmayalım ki siyasette ahlak diye bir şey yok. Hiç umurunda değil.
Hocam peki
Bir, bir, bir de büyükelçiyi atadığı zaman Türkiye ile ilgili söylediklerine bakın.
Hiç umurunda değil.
Yani bu Trump bu.
Trump